Endeks grafiğinde şablon durumuna göre belirlediğimiz 7915 bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamızın üzerine bir tepkisel hareket gerçekleştirip o bölge üzerinde de bu haftayı kapanışlarla tamamlamış oldu. Şu bölgedeki ara boşluğu da doldurarak 7915 üzerinde yapmış olduğu kapanışla beraber yukarı tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini arttırarak öncelikle 8100 bölgesindeki ara direnç bölgesini test edip üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme olasılığını yükseltecek. İkinci kanal bölgemiz olan 8250 bölgesinin üzerine yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber devam eden yükselişi 8400 ve 8500 bölgelerindeki önemli direnç noktalarına kadar devam ettirme ihtimalini artıran bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu tepkisel hareketi devam ettirebilmesi için geri çekilme güç kazanma durumlarında öncelikle 7915 bölgesinin ve daha sonra ara destek bölgemiz olan 7800 bölgelerinin altına geçişlerin oluşmaması gerekiyor. Bu şekilde geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha fazla olarak sürdürebilir. Şayet 7800 bölgelerinin altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 7650 bölgemiz, yani şu bölgede yapmış olduğu dip bölge var. Bu bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece de aşağıya devam eden süreç gerçekleşmeden yukarı tekrar tepkisel hareketleri oluşturabilir ve bu tepkisel hareketleri de yukarıya taşıma ihtimalini sürdürebilir. 7650 bölgesinin altına geçişler meydana gelirse 7500 bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve 7285 bölgesi de kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra derinleşen düzeltmenin devam etme ihtimalini arttıran bir şablon durumuna dönüşebilir. 8250 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarda hacimsel durum da bunu desteklerse hızlı bir şekilde 8500 ve daha yukarı bölgelere devam eden bir yükselişin başlama ihtimalini de artıran bir şablon durumu gerçekleşebilir.
Dolar grafiğinde yatay sürecin devam ettirdiğini ve 29 dolar bölgesini test etse de üzerine kalıcı kapanışları gerçekleştiremediğini görüyoruz. Ve şu şablon bölgemiz içerisindeki süreci devam ettiriyor. 29 dolar üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber 30 dolar hedefine doğru yükselişleri tepkisel olarak devam ettirme ihtimalini gerçekleştirecek. Destek bölgemiz olarak 28-25 bölgesi en yakın destek bölgemiz, bir önceki hedef noktası. 27-50 bölgesi de yarı yarıya stop bölgemiz. O bölgenin altına geçişlerde oluşursa 26 dolar bölgesi kesin stop noktası olarak takip edilebilir. Ons grafiğinde şablon durumunda 1950 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiştik ve o bölgenin altına geçişler oluşturmadığı sürece tekrar yukarı tepkisel hareketler oluşabilir demiştim. Gördüğünüz gibi bunu tekrar gerçekleştirip 2000 dolar bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapattı ve bunu 2000 dolar bölgesi üzerine taşıyabilirse 2030 ve daha sonra da 2050 bölgesine kadar bu yükselişleri sürdürebilir ve artık 2000 dolar üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de bu yükselişleri 2100 ve daha yukarıdaki hedeflere de taşıma ihtimalini artıracak bir şablon durumuna dönüşebilir. O yüzden bu hafta ons için önemli bir durum teşkil ediyor. 2000 dolar üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yukarı yükselişlerin devam etme olasılığını çoğaltan bir şablon durumuna dönüşecek. Şayet 2000 dolar üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturmadan tekrar geri dönüşler olursa bu ara bölgede güç kazanma sürecini devam ettirme ihtimalini artırıp tekrar 1900 bölgesindeki kesin stop noktamızda test etme ihtimalini oluşturan bir şablon durumu oluşabilir. O yüzden 1950 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Gümüş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 24 dolar bölgesindeki bir önceki yarı yarıya stop noktamızın üzerine çıkış sağladığını görüyoruz ve bu bölgede artık tutunmayı sağlarsa yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturup 25 dolar bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak ve 25 dolar bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleşirse yukarı yükselişleri devam ettirerek 26 dolar bölgesini ve kanal bölgesinin üst noktası olan 27 dolar bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştiren bir tepkisel hareketi başlatmış olacak. Ve bu bölgede artık tekrar yukarı tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştirerek 24 dolar üzerinde kalıcı kapanışları sürdürdüğü sürece bu yükselişleri üst bölgelere devam ettirme ihtimalini artıran bir şablon durumunu gerçekleştirecek. Tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları oluşursa öncelikle ara destek bölgesi olarak 23 dolar bölgesi var. Daha sonra kesin stop bölgemiz olan 22 dolar bölgesi. Bu bölgelerin altına geçişler oluşursa daha alt bölgelere devam eden bir süreçte karşılaşma ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşebilir. Brent grafiğinde 78 dolar bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza geri çekilme durumu oluşturdu ve o bölgede de tutunma hareketlerini sürdürüyor. Her ne kadar kısa tepkisel hareketler yapsa da öncelikle 82 dolar bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirmesi ve daha sonra da 86 dolar bölgesinin üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. Bu tepkisel hareketi daha yukarı hedeflere taşıyabilmesi için. Bu durumu gerçekleştiremediği sürece bu ara bölgede güç kazanma durumunu sürdürebilir ve 78 dolar bölgesi altına geçişlerde de 74 dolar bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerden sonra daha alt bölgelere doğru devam eden bir süreçte karşılaşma ihtimali çoğalacak. O yüzden 74 dolar bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. 86 dolar bölgesi üzerine tepkisel hareketler oluşturabilirse en önemli direnç noktası olan 90 dolar ve 95 dolar bölgelerine kadar bu tepkisel hareketi tekrar devam ettirebilir. O bölgeler üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece de tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları devam edebilir. Euro dolar grafiğinde bir önceki kesin stop noktamız olan 1.08 üzerine yapmış olduğu tepkisel hareketle beraber o bölgede tutunmayı da sağladığını ve şu şablon bölgemizin, yani ikinci yükseliş kanal bölgesinin içerisine giriş yaptığını görüyoruz. Bu durumda bu tepkisel hareketi tekrar yukarılara taşıma ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşmeye başladığını görüyoruz ve 1.10 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de bu durumu yukarı taşıma ihtimalini artıran bir şablon durumunu gerçekleştirip bir önceki yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan 1.12'ye kadar bunu taşıma ihtimalini oluşturacak ve 1.12 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de bu yükselişi yukarıya güçlü bir yükselişe çevirme ihtimaline doğru giden süreci başlatmış olacak.
Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa öncelikle 1.08 bölgesi yakın destek bölgemiz, daha sonra 1.07 bölgesi yarı yarıya ve 1.05 bölgesi de ikinci kesin stop noktası olarak takip ettiğimiz en önemli destek noktalarımız. Platin grafiğinde 950 dolar bölgesine yaklaşan tepkisel hareket oluşturdu ve 950 dolar bölgesi üzerine geçişleri sağlayabilirse yakın hedef bölgemiz olan 1000 dolar ve kanal bölgesinin üst noktası olan 1100 dolara kadar bu tepkisel hareketi devam ettirme ihtimalini oluşturan bir tepkisel hareketi başlattı. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse 892 dolar bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve yakındaki en önemli destek noktamız. Daha sonra 860 dolar bölgesi var. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra da 800 dolar bölgesine kadar dahi devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu meydana gelebilir. O yüzden öncelikle 892 dolar ve daha sonra da 860 dolar desteklerimizi takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece 950 dolar üzerine yapacağı tepkisel hareketleri güçlü bir yükselişe çevirme ihtimaline doğru giden sürecin başlangıcı olan 1000 dolara kadar devam ettirebilir. 1000 dolar üzerinde de tekrar yukarı devam edecek güçlü yükselişlerin meydana gelme ihtimalini arttırabilir. Bitcoin grafiğinde önemli destek bölgemiz olan 35.000 dolar bölgesini test etme ihtimalini söylemiştim. Hızlı bir şekilde o durumu gerçekleştirdi ve tekrar bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Şu an için ara direnç bölgesi olan 37.750 bölgesi önemli direnç durumunu teşkil ediyor. O bölge üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber daha sonraki önemli direnç noktaları olan 39.000 ve 40.000 bölgesindeki hedef noktamıza tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir ve 40.000 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de tekrar yukarıdaki hedef bölgelerine doğru güçlü yükselişleri sürdürme ihtimalini artıran şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 35.000 bölgesi altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüren şablon durumunu sürdürebilir. 35.000 bölgesi altına geçişler ve kapanışlar meydana gelirse 32.500 bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşabilir. O bölge altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin 40.000 ve üstüne devam etme ihtimalini sürdüren şablon durumu devam eder.